Evet, gördüğünüz gibi arkamda dördüncü nesil C üç var. Türkiye'ye sadece elektrikli olarak geliyor. Hemen otomobilin çevresine dönelim, biraz C üçün geçmişinden bahsedelim. Sonra da test sürüşüne devam ederiz. Biraz evvel de söyledim, C üç iki bin ikiden beri üretiliyor ve şu anda görmüş olduğunuz model dördüncü nesil. Bizde ilk nesil var. Annem ve babam hala kullanıyor. iki bin dört model. Hiç sorun çıkarmadı şimdiye kadar. Hatırlarsanız ilk nesilde C üç Pluriel adlı üstü açık bir model de vardı. Daha sonraki modellerde C üç Picasso adlı M P V de ürün gamına katıldı. C üç Picasso bildiğiniz gibi daha sonra B segmenti bir S U V'a dönüştü. Görmüş olduğunuz dördüncü nesil iki bin yirmi dörtte üretilmeye başladı ve C C yirmi bir gövde koduna sahip. Bu otomobil aslında Stellantis tarafından üretilen ve üretilecek yedi modelin de temelini oluşturuyor. Temeli derken Smart Card platformundan bahsediyorum. Bu platform Stellantis'in C M P formu temel alınarak geliştirildi fakat Hindistan'da Tata tarafından geliştirildi. Bunu da hatırlatmam lazım. Dördüncü nesil C üç aslında Avrupalı, Brezilyalı ve Hintli mühendisler tarafından geliştirildi. Bu otomobil Türkiye'de şimdilik sadece elektrikli olarak satılıyor. Yurt dışında ise benzinli ve hibrit versiyonları da var. Şu anda iki donanım seviyesi var. Bunlar Plus ve Max olarak adlandırılıyor. Plus'ın fiyatı bir milyon üç yüz bin lira. Test otomobilimizde olduğu gibi Max'a geçtiğinizde ise bir milyon üç yüz yetmiş altı bin lira ödemeniz lazım. Metalik boya tabii ki opsiyon ve fiyatı dokuz bin doksan bir lira. Hemen jantlara bakalım. on yedi inçlik jantlarımız var. Gayet şık tasarımlı, çift renkli bir jant bu. Lastik ebadına da bakıyorum. iki yüz beş elli R on yedi ebadında Goodyear lastiklerimiz var. Otomobilde L E D farlar, L E D gündüz sürüş farları ve L E D stoplar standart olarak sunuluyor. Boyutlara gelirsek uzunluğu dört bin on beş milimetre ve genişliği bin yedi yüz elli beş milimetre olarak veriliyor. Yükseklik ise bin beş yüz doksan milimetre fakat buna tavan barları da dahil arkadaşlar. İç mekan genişliği için önemli olan aks aralığı iki bin beş yüz kırk milimetre. Yeni C üçte beş gövde rengi var. Tasarımına baktığımız zaman eski modelden daha büyük olduğunu görüyoruz. Eskisinden daha yüksek bir kere. Yerden yüksekliği de yüz altmış üç milimetre, yani bozuk yollarda altını çarpma riskiniz yok. Neredeyse bir S U V kadar yüksek. S U V demişken bu otomobilde S U V tasarım kodları var. Aslında yine aynı sınıfta C üç Picasso'da var ama C üçün de S U V görüntüsüne sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ebatları eskisine göre büyüdü demiştik. on dokuz milimetre daha uzun ve altı milimetre daha geniş. Öne baktığımızda hemen yeni Citroen logosunu görüyorum. Gayet güzel görünüyor. Farlarımız da gayet şık. Uzun far asistanı da var otomobilde. Önden görünüşü bence gayet kaslı. Dikkat çekici bir tasarım var. Yandan baktığımızda ise daha kutu gibi bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Dodiklere baktığımız zaman plastik olduğunu görüyoruz. Bu da S U V karakterini güçlendiriyor. Burada da Citroen amblemini görebilirsiniz. Otomobilin dışında, gövde renginin dışında siyah da görüyoruz. Mesela aynalarımız siyah. Tavan barları da gayet şık görünüyor. Burada Citroen yazıyor. Burada enteresan bir detay var. Bu çıkarılıyor ve rengi değiştirilebiliyor arkadaşlar. Hemen arkaya geçelim.
S U V görüntüsü arkada da devam ediyor. Arka tampon gayet kaslı görünüyor. Citroen logosu eskisine göre çok daha büyük. Burada da elektrikli olduğunu anlıyoruz zaten. Ben öyle tasarımdan fazla bahsetmeyi sevmiyorum. Yani şurası şöyle güzel, burası böyle güzel ya da burası çirkin demeyi sevmiyorum. Çünkü herkesin zevki değişebiliyor. Ben ancak gördüğüm basit detaylardan bahsediyorum. Gerisi size kalmış diyorum. O zaman şimdi otomobilin biraz içine geçelim. Kabinden bahsedelim. Sonra da sürüşe devam ederiz. Evet, durduğumuza göre C üçün kabinini anlatmaya başlayabiliriz. Öncelikle tabii ki genişlikten bahsetmemiz lazım. Kanalımızı sürekli takip edenler biliyor. Ben bir nokta seksen yedi metre boyundayım ve gayet iri yapılıyım. Bu otomobil de aslında B segmentinde, yani küçük sınıfta yer alıyor. Aslına bakarsanız pek sığmamam gerekir diye düşünebilirsiniz. Fakat durum hiç de öyle değil. Baş mesafem fazlasıyla var. Hatta beş parmaktan bile fazla. altı parmak, belki zorlarsam yedi parmak kadar mesafe var. En azından ön koltuklarda oldukça rahatım. Yandaki yolcuyla da omuz mesafem gayet başarılı görünüyor. Yani şunu anlıyoruz ki uzun boylu bile olsanız C üçe sığmamanız gibi bir problem yok. Biraz evvel de söyledik, bu uygun fiyatlı B segmenti bir otomobil. O yüzden bazı konforlardan feragat etmemiz lazım. Son dönemde özellikle Çinlilerin de gelmesiyle elektrikli koltuk gibi rahatlıklara çok alıştık. Fakat C üçte böyle bir donanım yok. Mesela yükseklik ayarını hala klasik olarak kolla yapıyorsunuz. Bu çok kolay değil ama otomobile sahip olduğunuzda bunu bir kere yapacaksınız. Hemen direksiyon simidinin de derinlik ve yükseklik ayarına bakalım. Gördüğünüz gibi hem derinlik hem yükseklik ayarı var. Kısaca boyutlarınız ne olursa olsun C üçe sığma ya da adapte olma probleminiz yok. İdeal sürüş pozisyonunuzu rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Benim testlerimi izleyenler bilir, direksiyon turunu saymaya bayılırım. Citroen logosu alta bakıyor. bir, iki ve üç tur arkadaşlar. Son zamanlarda gördüğüm en uzun turlu direksiyon sistemlerinden biri bu. O zaman şimdi biraz da malzeme ve işçilik kalitesine bakalım. Dokunduğum hemen hemen her yer sert plastikten üretilmiş. Bu da çok normal. Sonuçta B segmenti uygun fiyatlı bir araçtan bahsediyoruz. Fakat kolumuzu dayadığımız yerler yumuşak üretilmiş. Kapı içlerinde suni deri bölgeler var. Aynı şekilde koltuklarda da çift renk bulunuyor. Benzer rengi ön konsolda da görebiliyoruz. Burada bir kumaş kaplama var. Ön konsolu tamamen kaplıyor. Bu gayet şık görünüyor bence. Yine tabii ki alüminyum gri detaylar da unutulmamış. Yani otomobilin içinin ferah olduğunu söyleyebiliriz. Tek renkli simsiyah bir otomobil değil. Ferahlıktan bahsetmişken bir cam tavanımız yok maalesef. Maalesef diyorum çünkü biraz evvel de söylediğim gibi bazı şeylere o kadar alıştık ki olmayınca sanki eksiklik gibi geliyor. Aslında ne verdiniz ve ne aldınız ona bakmanız gerekli.
Bu arada alüminyum gri görüntüden bahsettim. Piyano siyahı da bolca kullanılmış iç mekanda. Mesela orta konsol tamamen piyano siyahı. Orta konsol demişken bakalım, dijital bir klimamız var. Bu sınıf bir araç için bence iyi bir özellik bu. Hemen altında kablosuz şarj alanı yer alıyor. Onun önünde ikili bardaklık var. Otomobilde bir vites kolumuz yok. Son dönemde bütün Stellantis otomobillerinde gördüğümüz joystick tarzı bir vites seçici var. Hemen elinizin altında vites seçicinin arkasında elektrikli park freni butonu yer alıyor. Burada küçük bir göz var. Kol dayama da gayet küçük. Bakalım içine. Fakat içi derin sayılır. Dar ama derin bir kol dayama var. Eşya koyma gözlerine bakmışken kapı içindeki alanın da geniş olduğunu söyleyebilirim. Hemen torpidoya da bakalım. Burası çok derin gözükmüyor ama geniş sayılır. Direksiyon simidimiz deri kaplı ve iki kollu. Üstü ve altı düz tasarlanmış. Kalın bir yapısı var. Ele gayet iyi oturuyor. Benim hoşuma gitti. Direksiyon üstünde de bir takım tuşlar var. Gözünüzü yoldan ayırmadan bazı işlevleri kontrol edebiliyorsunuz. Direksiyonun sol tarafında da fiziksel tuşlar var. Mesela E S P sistemini devreden çıkarabiliyorsunuz. Ayrıca far ayar butonu da burada. Tabii ki elektrikli cam ve dikiz aynaları butonları kapı içine yerleştirilmiş. Yani genel olarak ergonomik bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Fransızlar eskiden ergonomi konusunda gayet kötüydü. Bütün rakiplerinin aksine yerlere yerleştirirdi butonları. Fakat son dönemde böyle bir problem kalmadı. Problem diyorum ama ben Fransızları belki zamanında o yüzden seviyordum. Buna da tam emin olamıyorum. Otomobilde kablosuz şarj olduğunu söyledik. Ayrıca Apple CarPlay ve Android Auto'ya yine kablosuz olarak bağlanabiliyorsunuz. C üçte dört adet U S B C soketi bulunuyor. Mesela bunlardan bir tanesini burada görüyorum. Ses sistemine gelince öyle çok iddialı değil. Altı hoparlörlü bir ses sistemi var fakat bence gayet yeterli. Gösterge tablomuz gayet ileride head-up display gibi tasarlanmış. Direksiyon tarafından da perdelenmiyor. Bütün bilgiler rahat okunabiliyor. Fakat çok oyuncaklı bir sistem değil. Sağ taraftaki bilgiler değişiyor. Şu anda otomobili şarj edip etmediğiniz, yani kullanırken şarj edip etmediğiniz ya da Eco'da mı sürdüğünüz, Power'da mı sürdüğünüz onu görebiliyorum. Bir kere bastım mı kilometre sayacına geliyor. Kalan menzili gösteriyor. Yani basit bir yol bilgisayarı var diyebiliriz. Multimedya ekranımız ise on nokta yirmi beş inç. Biraz kurcalayalım. Ana sayfaya gidelim. Ana sayfada sağa sola gidebiliyorsunuz. Çok modern bir sistem gibi hissettirmese de yeteri kadar hızlı çalışıyor. Mesela ayarlara bakalım. Genel, ekran, cihazlar, ses ve saat var. Genele bakalım. İşte dili ayarlayabiliyorsunuz. Fabrika ayarlarına dönebiliyorsunuz. CarPlay'e bakalım. Hemen açılıyor gördüğünüz gibi, gayet hızlı çalışıyor. Bu oyuncaklı lafını çok seviyorum. Multimedya ekranı da çok oyuncaklı. İçinde çok zaman geçireceğiniz bir multimedya sistemi değil ama günlük kullanım için gayet yeterli bence.
Otomobilin donanıma baktığınız zaman günlük kullanım için gayet ideal olduğunu görüyorsunuz. Ne fazlası var ne de eksiği var diyebilirim. Ön taraftan anlatacaklarım bu kadar. Biraz sonra arka koltuğa geçeriz ama önce biraz güvenlikten de bahsetmek istiyorum. Bu otomobilde sürücü ve yolcu ön hava yastıklarının yanında yan ve perde hava yastıkları da bulunuyor. Diğer güvenlik ve sürüş destek sistemlerine baktığımızda hız sabitleyici ve sınırlayıcıyı görüyoruz. Fakat yanlış anlamayın, bu sistem adaptif değil. C üçte aktif şerit takip sistemi bulunuyor. Trafik levhalarını tanıyabiliyor. Aktif güvenlik freni var tabii ki. Ayrıca sürücü dikkat uyarı sistemi ve akıllı uzun far asistanı da bulunuyor otomobilde. Kısaca güvenlik sistemlerine de baktığımızda az ama öz olduğunu görüyoruz. O zaman şimdi arka koltuğa geçelim bakalım oraya da sığabiliyor muyum? Ön tarafta çok rahatım aslında ama şimdi biraz da arkayı deneyelim. Evet, şimdi de C üçün arka koltuğundayım. Beklediğimden daha geniş bir alan karşıladı beni. Baş mesafem yine gayet başarılı. beş parmak kadar, hatta dört parmak kadar bir mesafe var. Ön koltuk bana göre ayarlı olmasına rağmen diz mesafemde de bir problem yok. Yani dizlerim ön koltuğa değmiyor şu anda. Gayet rahat oturuyorum. Ön tarafta olduğu gibi burada da birçok yüzey sert plastik. Fakat çift renkli yapı burada da korunmuş. Yine arka koltuklar da çift renkli olarak tasarlanmış. Otomobilde bir görüş problemi yok. Yani arkada da bir görüş problemi yok. Kendimi gayet ferah hissediyorum. Üstelik cam tavanda olmamasına rağmen. Ön koltukların arkasında cepler var. Üst tarafta küçük cepler var. Buraya telefonunuzu koyabilirsiniz. Alt taraftaki cepler ise daha büyük. Burada iki adet U S B C soketi görüyorum. Alt tarafta da on iki voltluk bir giriş var. Kapı içlerindeki gözler gerçekten küçük. Hiç koymasalar bile olurmuş. Fakat kolunuzu dayadığınız yerler yine yumuşak. Arkada da elektrikli camlar var. Orada kendini korumaya aldı. Klima kapandı. Yanıyorum şu anda. İç mekanın ferahlığını artıran detaylardan biri de tavanın açık renkli seçilmiş olması. Yani tavan döşemesinden bahsediyorum. Burada bir kol dayama göremiyorum. <laughs> Umarım yanılmıyorumdur. Bakalım koltuklar kolay yatıyor mu? Evet, gayet kolay yatırılabiliyor. Şaşırtıcı bir şekilde ben bu otomobille uzun yola bile giderim arkadaşlar. Uzun boylu olmama rağmen söylüyorum bunu. Arka tarafta şu anki sıcağın dışında hiç sıkıldığımı söyleyemem. O zaman şimdi biraz bagaja bakalım. Ondan sonra da sürüşe devam ederiz. Evet, şimdi de bagaja bakalım. Tabii ki elektrikli açılır bir bagaj kapağımız yok. Bagaj hacmi üç yüz on litre. Küçük sınıf bir otomobil için gayet yeterli bence. Arka koltuklar tabii ki katlanıyor ve bagaj alanı genişletilebiliyor. Yükleme eşiği çok yüksek arkadaşlar. Bence ilk hata bu. Zaten burası çok yüksekte. Yani eşyaları alıp buraya koymanız, indirmeniz gerekiyor. Hemen bakıyorum. Bagaj zeminin altında da bir bölüm var. Burada yedek lastikle ilgili bir takım eşyalar var. Kablomuz mecburen burada duruyor. Yani çok kullanışlı bir bagajı olduğu söylenemez ama bunun küçük sınıf bir otomobil olduğunu unutmamak gerekli. Hemen arka koltuğu yatırıp öyle bakalım.
Bagaj zeminiyle düz bir hat oluşmuyor arkadaşlar. Burada bir yükselti kalıyor. Bir de arkadan bakalım. Koltukları yatırdığınızda da böyle bir görüntü oluşuyor. Dediğim gibi bu bir şehir içi otomobili. Çok geniş bagaj hacmi gibi iddiaları yok zaten. Hop, kıyafet değişti birden. Evet, Citroen C üç testimizi aynı gün gerçekleştiremedim. Sürüş kısmına bir gün sonra devam ediyorum. O yüzden kıyafetim falan değişti. Bu otomobilde yüz on üç beygir güç ve yüz yirmi beş Newton metre tork üreten bir elektrik motoru bulunuyor. Elektrik motorlarının sunduklarına alıştığımız olduğu için aslında kulağa ilk başta biraz düşük gibi geliyor bu güç ve tork. Gerçekten de gücüne baktığımızda eskinin bir nokta altı litre atmosferik motorlarına benziyor gücü. Tork ise ondan daha az, bir nokta dört litre atmosferik motorlara benziyor diyebiliriz. Üstelik tabii elektrikli olduğu için, yani bir bataryası olduğu için hafif bir otomobil de değil. Yani küçük sınıf bir otomobilden beklenecek kadar hafif de değil. Elektrikli C üçün bin dört yüz doksan bir kiloluk bir ağırlığı var. Yani bu yüz on üç beygir güç ve yüz yirmi beş Newton metre tork bu ağırlıkla, yani bir buçuk tona yakın ağırlıkla baş etmek zorunda. Kısaca kağıt üstünde performansı azdır diye düşünebilirsiniz. Fakat işler öyle olmuyor nedense. Çünkü elektrikli motorların karakteri içten yanmalılardan farklı doğal olarak. Mesela tork üretmesi için belli bir devre gelmesi gerekmiyor. O yüzden elektrikli C üçün performansı özellikle şehir içinde gayet başarılı arkadaşlar. sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanmaya baktığımızda on nokta dört saniye olduğunu görüyoruz. Bu da şehir içinde yeteri kadar atak olduğunu gösteriyor zaten. Maksimum hıza baktığımızda ise yüz otuz iki kilometre bölü saati görüyoruz. Tabii ki bu düşük bir değer ama sınırlandırılmış vaziyette. Sonuçta bu ağırlıklı olarak şehir içinde kullanılması gereken bir otomobil. Yani ben bunu alırım, ayda iki kere uzun yol yaparım falan diyorsanız sıkılırsınız arkadaşlar. Çünkü ne menzili ne de maksimum hızı uzun yol yapmak için pek de uygun değil. Biraz sonra batarya kapasitesinden falan bahsedeceğim ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bu otomobilde ısı pompası yok arkadaşlar. Bataryası ise L F P olarak, yani lityum demir fosfat olarak geçiyor. Yani bu bileşenlerden oluşuyor bataryası. Batarya demişken kapasitemiz kırk dört kilowatt saat. Fabrika verilerine ve W L T P normuna göre yüz kilometredeki ortalama enerji tüketimi ise on yedi nokta dört kilowatt saat olarak veriliyor. Bunu bütün elektrikli otomobil testlerinde söylüyorum. Aklınıza tam oturması için şunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu otomobilde kırk dört litrelik bir yakıt deposu var ve yüz kilometrede on yedi nokta dört litre yakıt harcıyor. Tabii ki elektrikli otomobillerde işler böyle yürümüyor aslında. Çünkü enerji geri kazanım sistemi de var. Eğer enerji geri kazanım sistemi olmasaydı bu hesaba göre zaten üç yüz yirmi kilometrelik bir menzili sunamıyor olurdu. Bu arada Citroen şehir içindeki menzilin dört yüz kırk altı kilometreye kadar ulaştığını iddia ediyor. Biraz sonra ben ne kadar yol yaptım bahsedeceğim. Şimdi biraz da şarj kapasitesinden bahsedelim. Bu otomobili A C yedi nokta dört kilowattla şarj ettiğinizde dört saat on dakikada tamamen şarj olabiliyor.
on bir kilovatlık şarj ise opsiyon durumda. Eğer bunu satın alırsanız şarj süresini iki saat elli dakikaya kadar indirebiliyorsunuz. D C hızlı şarj ise yüz kilovata kadar destekliyor. Ve tabii ki şarj süresi yarım saatin altına düşüyor bu durumda. Peki bu otomobilde ben ne kadar menzil ettim? Şimdi bunu merak ediyor olabilirsiniz. Biz bu testi Burak Ertem'le birlikte yaptık arkadaşlar. Yaklaşık on gün o kullandı, beş gün kadar da ben kullandım. Şarjı tamamen bitirmeye uğraştık. Ve şehir içinde üç yüz yetmiş kilometrelik bir menzil elde etmeyi başardık. Bu arada şunu söylemek istiyorum, bataryayı tamamen bitirdik, yani sıfıra kadar indi. Fakat elektrikli araçların bataryaları modelden modele değişmekle birlikte sıfıra indiği zaman bile biraz menzil sunabiliyor. Öğrendiğime göre bu otomobilde bu on kilometreymiş. Yani tamamen sıfır olduğu halde on kilometre gidebiliyorsunuz. Bu arada bu üç yüz yetmiş kilometreyi klima tamamen kapalı olarak yaptık. Fakat trafik kurallarına uyduk, yani trafikte çok da yavaş kalmadık. Fakat yine de şehir içinde dört yüz kırk altı kilometre bana fazla iddialı geldi. Bunu başarmak oldukça zor olurdu. Bir de tabii otomobil elektrikli olduğu için klima gerçekten menzilden çok tüketiyor arkadaşlar. Mesela dün Ataköy'den Kartal'a kadar gittim. Yaklaşık otuz iki kilometre, otuz üç kilometrelik bir yol yaptım. Giderken klima açıktı çünkü gündüzdü. Menzilim tam yol yaptığım kadar düştü, yani otuz üç kilometre kadar düştü menzilim. Gece dönerken ise trafik hemen hemen aynıydı. İstanbul'da değişmiyor tabii ki. Ama klimayı açmama gerek yoktu. Yine otuz iki kilometre, otuz üç kilometre yol yaptım. Menzilim on iki kilometre düştü. Yani yirmi kilometre kazandım arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle bu yaz günlerinde klimayı açmanın menzili etkisi yüksek oluyor. Ama açmadan da ne yapacaksınız bunu ben de kabul ediyorum. Onun dışında otomobilin süspansiyonuna ve sürüş konforuna gelirsek gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Citroen'in hidrolik kademeli destekli süspansiyon sistemi bu otomobilde de yer alıyor. Yani küçük sınıfa kadar gelmiş durumda bu sistem. Yoldaki darbeleri çok başarıyla sönümlediğini hissediyorsunuz. Hatta küçük sınıfın üstünde bir konfor sunuyor. Bu arada önde MacPherson, arkada torsiyon çubuklu bir süspansiyon sistemi var. Gördüğünüz gibi tren raylarından geçtik, gayet konforluydum. Tabii ki biraz sarsılıyorsunuz ama kendinizi rahatsız hissetmiyorsunuz. Bu konforlu sürüşe rağmen önden çekişli otomobilin yol tutuşu da gayet güvenilir. Evet, virajlı dağ yollarında bir canavar olduğunu söyleyemem. Zaten otomobilin performansı da buna müsait değil. Öyle bir iddiası da yok daha doğrusu. Virajlı yollarda dediğim gibi gayet güvenilir, sizi endişeye sürüklemiyor. Daha doğrusu tedirgin olmuyorsunuz diyeyim. Fren sistemine baktığımızda da bu ağırlık ve performansla rahatlıkla başa çıkabiliyor. Direksiyon tepkilerinde gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. O zaman test sürüşümüzün sonuna gelelim. Elektrikli C üçe veda etme zamanı geldi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.